Evet, duvardaki bu izler neyin izleri? İnşaatta çalışan ekiplerin birbirine tanımamazlığı ve koordineli bir çalışma olmadığının ispatı. Elektrikçi arkadaşlar kasaları yerleştirirken burada herhangi bir kağıtla veya mukavvayla buraları tıkamıyorlar. Alçıcı ekipler de basıyor, geçiyor. Haliyle bu kasalar ve kablolar bulunamıyor. İşi ucuza alan usta diyemeyeceğim elektrikçiler de bu şekilde her tarafa çekiçlerle vurarak böyle kasaları arıyorlar. Burayı da patlatmışlar. Kaba sıva yok tabii bunun altında. BİMS var burada. Direkt alçıya vurmuş. Boş yaralı bir yere gelmiş. Direkt patlatmışlar. Bu şekilde bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Bakın kasaları arıyorlar. Böyle kasaları güya bulmuşlar. Kötü bir işçilik, kötü bir inşaat çalışması. Evet, böyle fare yemiş gibi her yer delik deşik. Bakın her yer, her yer.